Hah, hah, geldim. Çocuklar nerede?
Hadi hadi geç kalıyoruz. Geldik işte. Oo Teoman, ne haber adamım?
İyiyim çocuklar, siz nasılsınız?
Ah Teoman, bugün böyle dışarı çıkmamız iyi oldu. Biraz kafa dağıtırız ha.
Tabii tabii. Dur kedi çocuk. Ben yardım edeyim sana.
Ah teşekkürler. E hadi oyun sahasını kuralım. Nerede oynayacağız?
Burası iyi mi çocuklar?
Hmm. İyi iyi güzel. Tamamdır, ben yerimi aldım. Hadi oyun başlasın. Hoppa. Hoppa. Hehe. Hey. Woo. Hoppa. Hoppa.
Hmm.
Hoppa.
Pijamaskeliler evimin dibine kadar gelmiş.
Hey. Yuhu.
Hey!
Hoppa.
Biraz sessiz olun. Burası oyun yeri değil.
Yuhu. Hadi seni kertenkele çocuk, at topu.
Şşt, şşt. Çocuklar bakın, Romeo orada.
Hı? Atıyorum. Hoppa. Hehe.
Hey, ben kime diyorum? Duymuyor musunuz beni?
Çocuklar ne yaptınız? Romeo'ya geldi top.
<laughs> Bence tam isabet oldu. Kesinlikle. Çak kedi çocuk. Çak kertenkele çocuk. Hoppa. <laughs>
Ee çocuklar, top orada kaldı, nasıl oynayacaksınız?
Uh-oh. Haklısın Teoman. E biz bunu hiç düşünmedik.
Top mu lazım size? Siz şimdi görürsünüz. Alın size top.
Romeo mu? Bir şey olmaz ha. Aa! O neydi ya? Ne oldu öyle? Hey! Hey! Aa, o olamaz.
<laughs> Nasıl? Benim topumu beğendiniz mi? Size demiştim burada top oynanmaz diye. Heh, gel bakalım. Yürü bakalım içeri, yürü.
Bırak beni, bırak! Aa!
Kertenkele çocuk bir şeyler yap. Kedi çocuğu aldı gitti.
Merak etme. Hey Romeo! Çabuk kedi çocuğu geri ver. Aa, aa, aa! Hey! Aa!
Hoppa. Kedi çocuk bence burada daha güzel duruyor.
<laughs> Kalenin kapısı çok sağlam. Bir türlü kıramıyorum.
Benim aklımda bir fikir var. Gel.
Evet Teoman. Aa. Aa.
Ya.
Tamam, hemen getiriyorum. <laughs> Merak etme kedi çocuk, seni kurtaracağız. <laughs> Getirdim. Al.
Güzel. Kertenkele çocuk, bunu matkabın ucuna yapıştır.
Tamamdır. Tamamdır. Şimdi ne yapacağım?
Matkabın düğmesine bas.
Tamam.
Güzel. Oluyor.
Yeter mi?
Tamam kertenkele çocuk, yeter.
<laughs>
Bu yapışkan kalan kısmı kedi çocuğa yapıştırmam lazım. Hı?
Hey Teoman, ne yapıyorsun? Aa!
Seni kurtarmaya çalışıyorum. Eh, işte oldu. Kedi çocuk, iyi misin?
Evet evet iyiyim, şimdi iyiyim. Diğer bantları da çöz hadi. Harika bir plan dostum.
Sizi pija zavallılar! Bantla mı kurtuldunuz elimden?
Evet, bantla kurtardık. Sıra sende.
Nefret ediyorum sizden. İğrençsiniz. Uf!
Gel bakayım sen.
Ho ho! Harikasın Teoman. Hadi şunu arabaya koy da yetkililere teslim edelim.
Alın çocuklar.
Tamamdır. Karargahta görüşürüz.
Tamam çocuklar, geliyorum ben de. Arkadaşlar, pijamaskelerin bunlarla oynadığı oyunun adı neydi? Yorumlara yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.
<laughs> Burada yok. Merhaba, Gani daha gelmedi mi? Hı hı. Sen geldin, şimdi de onu bekliyoruz. Tamam. <laughs> Aha, aradıklarım işte orada. Umarım çok geç kalmaz. <laughs> O da ne? İmdat! İmdat! <laughs> Bu da bende. Hoppa. Tayo yardım et. Eyvah, ne yapacağım? Buldum. <laughs> Artık o mükemmel planıma başlayabilirim. <laughs> Ay, çok korkuyorum. Evet. <laughs> Sen de buraya. <laughs> Ne yapacaksın bizi? Sus, konuşma. <laughs> İşte yeni geliştirdiğim süper üper Voltran kepçe kafa. <laughs> O P J zavallılar şimdi görsünler beni. <laughs> Çok güzel yaptım.
<laughs> Ya işte Teoman öyle oldu.
Çok iyiymiş. Geçen gece ninjasını da yenmiştiniz. Onu da anlatsana.
Bu sefer kedi çocuk anlatsın. Hı hı, tamam. Şimdi gece karanlıktı zaten. İmdat! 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 Bu Tayo değil mi?
Evet evet Tayo bu. Ne oldu Tayo?
<laughs> Romeo geldi. Kocaman bir araçla çekici arkadaşımı aldı götürdü.
Çekici arkadaşını aldı. Kaçırdı mı yani?
Hı hı, beni de alacaktı. Ben zor kaçtım. Merak etme. Çocuklar hemen bir şeyler yapmalıyız.
Ne yapabiliriz ki? Romeo, Tayo ve arkadaşlarından ne isteyebilir?
Bilmiyorum Teoman ama burnuma çok kötü kokular geliyor. Hadi arkadaşlar. Hemen Romeo'nun laboratuvarına gitmeliyiz.
Onun orada olduğunu nereden biliyorsunuz?
Romeo bütün kötü planlarını orada yapar. Hadi gidelim.
İyi peki.
Kontrol kumandası ayarları harika. <laughs> İşte Romeo'nun laboratuvarına geldik.
Çocuklar baksanıza. İçeride bir sürü araba var.
<laughs> Neyin peşinde böyle bu?
Ben de anlamadım ki.
İşte son ayarlamalar da tamam. Süper üper Voltran kepçe kafa hazır. <laughs>
Çocuklar duydunuz mu? Arabaları çalıp çalıp kocaman bir robot yapmış.
Duydum. Hah, Teoman. Onun Voltran'ı varsa bizim de Catmobile'imiz var. Sen şimdi görürsün.
Kedi çocuk dur yapma.
Bu çok tehlikeli. <laughs> Romeo. İşte beklediğim misafirim geldi. Gel bakalım kedi çocuk. Sen şimdi görürsün. Ah, pisi pisi. Beni o pisicik arabanla yeneceğini mi sandın? <laughs> Aa, olamaz. Catmobile hiçbir işe yaramadı.
Bekle kertenkele çocuk. Ben hemen geleceğim.
Nereye gidiyorsun? <gasps> Olamaz. Bu nasıl bir şey böyle? Çocuklar bu sefer çok güçlü. Ne yapacağız bilmiyorum.
Geldim geldim.
Teoman o elindeki de ne?
Bilmiyorum, Romeo'nun laboratuvarında buldum. Umarım bu da süper üper bir şeydir.
Pica zavallılar hadi gelin. Kepçe kafamın tadına bakın. <laughs>
Nişan alıyorum. Şimdi ateş!
Ay, yakalandın Romeo.
Siz iyi misiniz?
Ay evet evet iyiyiz.
Tayo işte bak arkadaşların.
Gani biz seni bekliyorduk. Hı, beni kaçırdı ama. Anladım. Sen iyisin değil mi? Evet evet iyiyim. Çocuklar iyi olmanıza gerçekten sevindim. Romeo'yu da o kadar arabayı çaldığı için şimdi yetkililere teslim edeceğiz. Teoman sana da çok teşekkür ederiz. Hoşça kal.
Hoşçakalın. Evet. Benim bu silahı eve gidip imha etmem lazım ki Romeo daha fazla kötülük yapamasın. Hoşçakalın.